Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Kur'antedavisi.com'a hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Bir soru geldi. Aynı zamanda öncelikle Rukye Danışmanlık diye yeni bir sayfamız var YouTube'da. Oraya abone olun inşallah. Kur'an Tedavisi YouTube sayfamız hala mevcut. Ama Rukye Danışmanlık olarak sayfa açtık. Yeni videolarımız, bu tarz videolarımız ve daha da yararlanabileceğiniz videoları oradan inşallah izleyebilirsiniz. İkisinde de olacak. Ama abone olun inşallah. Yine herhangi bir soru, sual bir şey varsa ve bizim video yapmamızı istiyorsanız Rukye Danışmanlık Instagram sayfamızdan bize mesaj yazın. Biz de sizin istediğiniz sorunun cevabını videolu olarak yollayalım. Şimdi konu müzik dinlerken cin musallat olabiliyor mu? Şimdi cinlerin en çok musallat oldukları anlardan bir tanesi hüzünlüyken, anormal bir hüzün, dramatik bir hüzünleme, bunalım, stres, müzik dinlerken ağlama, duyguların değişmesi. Zaten müziğin dinde yasak olmasının sebebi bu. Çünkü müzik biz normalken bizi aniden değiştirebiliyor. Karakterimizi, hissiyatlarımızı, duygularımızı, fikirlerimizi. Normal bir yerde otururken hiçbir şeyimiz yokken duygusal bir müzik dinleyebiliriz, ağlayabiliriz. Bu cinin musallata maruz bırakmasına çakra açılımıdır. O sizi görüyor ve cinler genel olarak çocuk gibidirler. Sizi gördüğünde üzülüp sizi gelip musallat olabilirler. Sizi gelip sevebilirler. Etrafınızda olanlardan size üzülüp gelip size tam musallat olabilirler. Çakranızı açıyorsunuz duygularınızla. Dikkat edin, bazen bazı şeyler vardır, müzikler vardır. Bizim hissiyatımızdan nazaran tamamen hayat bakışımızı anında değiştirebiliyor. Duygularımızı. Onun için şeytan duygularla oynadığı için ve bize çakralarımızı da bu yandan kendimiz açtığımız için, o duygusal o enerjiyi onu gösterdiğimiz için bu defa cinlerin musallatına maruz kalıyoruz. Nitekim en basit örnekleri gotik müzik, metal müzik, satanist müzik ve içinde belası şirki olan müzikler. Türk müziklerinde de çok var maalesef. Onun için dikkatli olmanız lazım. Evet, kısacası müzik dinlerseniz cin musallat olabilir mi? Dinlediğiniz müziğe bağlı. Evet, olabilir. Çünkü bazı müzik var ki sizi Allah'a, peygambere yakın getirir. Diğerleri şeytandandır. Artık siz bunu ayırt edin inşallah. Eğer bu konular hakkında başka bir soru ve sualleriniz varsa bize buyurun Rukye Danışmanlık Instagram'dan yazın veya rukyedanışmanlık@gmail.com e-posta olarak veya rukyedanışmanlık@gmail.com e-posta olarak yollayabilirsiniz.
Oradan sizin sorularınızı videolu şekilde cevaplandırmaya çalışalım inşallah. Lütfen abone olun. Rukye Danışmanlık YouTube sayfamıza, yeni sayfadır. Abone olun. Lütfen bu videolarımızı paylaşın. Diğer kardeşlerimiz de vesile olun. Onlar da inşallah faydalansın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.